Selam. Bugün sizinle çantamda ne var videosu çekeceğiz. Şimdi şöyle, benim çantamın ağzı hiçbir zaman kapanmaz. Küçük çanta kullanamam. Hep büyük <laughs> çantadır ve ağzı hiç kapanmaz. Çünkü içi o kadar dolu oluyor ki hani kapatamıyorum ağzını bir türlü. Ve hani şimdi içindekileri çıkartacağız, tek tek bakacağız. Çünkü çanta değişimi yapacaktım ben de. Dedim ki hazır çantayı değiştirirken sizinle de içinde neler var bir bakalım istedim. Neler yok ki bu arada yani. Hani bildiğiniz evimi taşıyorum çantamın içinde. Hani öyle söyleyebilirim size. Bence başlayalım. Çünkü hayli şey var içerisinde. Şimdi bir adet cüzdanım, işte içinde burada kartlarım var. Gözlüğüm, güneş gözlüğüm illa çantamda bir tane her zaman bulunuyor. Onun dışında arabamın ruhsatı, kulaklığım, ıslak mendilim, peçete. Benim gözüm çok akıyor çünkü. O yüzden illa çantamda peçete bulunuyor. Kartlığım, bunda ehliyetim, işte kimliğim, en çok kullandığım kartlarım falan oluyor. Çünkü bazen çantamı almıyorum, çok ağır oluyor. Mesela bir şey alıp arabaya geri geleceksem hemen kartlığımı alıyorum ve hani işimi hallediyorum, geri dönüyorum. Arabamın anahtarları, <clears throat> bir adet Mentos, Mentos'un sakızı, çikolata olmazsa olmaz. <laughs> El kremim, bu zaten hep söylüyorum, her yerde söylüyorum, bangır bangır söylüyorum. Frudia'nın el kremi. Şu Mix-Up'ın bu hani şey var ya, çıkan saçları kamufle etmek için hani kullandığımız. Bundan mutlaka ya arabaya bırakıyorum, arabaya bırakmıyorsam illa çantamda oluyor. Çünkü tahammülüm olmuyor o kabaran, havada duran saçlara. O yüzden bir tane mutlaka duruyor böyle. Bir adet kolonya. Yani böyle mis gibi kokuyor Rebul'un Erguvan kokusu. Bayılırsınız ya, gerçekten bayağı da bitirmişim zaten. Hani dışarıda böyle hemen ellerime şey yapıyorum. Bir adet çanta boy parfüm Zara'nın Wonder Rose'u. Normalde mesela günlük sıktığım o parfüm neyse o gün arabada illa koyuyorum parfüm de. Bazen de mesela yanımda olmadığı için hemen bir parfüm sıkmak istiyorum. O zaman da bu çanta boy parfümler bana çok işime yarıyor. Bunlardan böyle gittiğim zaman stokluyorum birkaç tane. Ki böyle her bittiğinde çantama yenisini ekleyeyim diye. Kokuları zaten çok güzel biliyorsunuz Zara'nın parfümleri.
Sokak hayvanları için, işte köpekler, kediler için olmazsa olmaz mamalar. Her gördüğüm <laughs> yerde yakalıyorum onları. Arabada böyle arabanın o yan cepleri oluyor ya, o yan cepler falan. Bende zaten kedi köpek maması dolu. Her ihtimale karşı da arabaya kadar bir hayvan görürsem diye çantamda da muhakkak taşıyorum. Bazen böyle minik saklama kaplarına koyuyorum onları. Ama illa taşıyorum yanımda. Yara bandı. Bir adet kalem. Şu çanta taraklarından. Aynası da var. Ya bu şey oluyor, kolaylık oluyor. Saçlarım salık ve mesela düzleştirdiğim zaman ya da işte fön çektirdiğim zaman bir şekilde o şey yaptığında, basıldığında saçlarım hemen böyle tarakla birazcık dalgalandırıp işimi görüyorum. Bir adet tester parfüm Med'in. Ay. Hatta az evvel çantada şey yaparken üzerime sıkayım diye hangisiydi bu kokusuna baktım. Şu adını görebilecek miyim? Narkotik diyor. 2 ml'lik. Bunları çok seviyorum. Çantama böyle atıyorum. Bir yerde çıkartıp sıkıyorum. Med'in zaten parfümleri çok çok iyi. Tester'da böyle fıs fıslı şişelerde minik çok güzel oluyor. Med'in bir tane şey normalde oto kokusu bu. Ama ambalajını <laughs> çıkarmadan çantama atıyorum. Ben çantamı açtığımda böyle mis gibi kokuyor. Bu annemlerin evin anahtarları. Rahmetli babamın anahtarlığıydı. Şimdi ben kullanıyorum onu. Annemlerin evin anahtarları. Bir adet market alışveriş fişi. Hala kokuyor. İpek yolda <laughs> parfüm denemiştim. Onun şeyi, tester'ı. Atalım onu hatta. Defterim, not aldım. Bu şimdi sürekli yanımda taşıyorum çünkü şey böyle video fikri geldiğinde ya da herhangi bir şekilde işte arkadaşım işte Sercan'la videolarla ilgili konuşmaya karar verdiğimizde mesela birden hani müsaitim hadi gel konuşalım dediğinde hemen elimin altında olması için hep çantamda taşıyorum defterimi. Ya da ufak tefek almam gereken notlar oluyor. Onlar için de iyi oluyor elimin altında olması. Gelelim asıl cevhere. Çünkü bunun içinde zaten başka bir şey kalmadı. Bakıyorum. 2 tane madeni para. Şu benim her şeyim. Çünkü özellikle bunu aldım. Toparlayamıyorum çantamın içini çünkü başka türlü minik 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 bir sürü şey oluyor. Ama hal böyle olunca bunun içerisine böyle hepsini şey yapıyorum. Şimdi bakalım neler var içerisinde. Bir adet midye kabuğu ayna.
<laughs> Oje çıkarıcı mendil her ihtimale karşı. Soyulan ojelere tahammülüm yok çünkü. O yüzden mesela bir tanesi bile soyulsa hepsini çıkarmak istiyorum. Ondan dolayı yanımda. Bu da işte gözlük ve işte telefon ekranını silmek için bu Benri'nin mendilleri var ya, onlardan illa çantama atarım. Çünkü her yerde lazım oluyor. Bir adet daha kolonya. Yine Benri'nin Tatlı Rüyalar bebek kolonyası. Çok seviyorum. Bebek kolonyası kokusunu çok seviyorum. O yüzden bunu tavsiye ederim. Like It'ın bu lip and cheek'leri var ya. Kokmuyor evet. Bunlardan bir tane. Bu biliyorsunuz çok doğal bir ton. Yani her türlü makyajınıza gideceği için bunu böyle çantamda tutuyorum ki hani herhangi bir allık tazeleme ya da ruj sürme ihtiyacı hissedersem diye. İpek Yol'un el kremi. Yani İpek Yol'a gittiğinizde mutlaka kasa önünde bunların testerları var. Bu Lily of the Valley kokusunu muhakkak bir kere deneyin. Benim ne demek istediğimi anlayacaksınız. Harika. O kadar çok seviyorum ki şimdi ben bunun body losyonunu da aldım. Duştan sonra da kullanıyorum. Yani bildiğiniz parfüm sıkmanıza falan gerek yok. Bir de bunun kolonyası var. Onu da böyle fıs fıslı şişelere dolduruyorum. Bildiğiniz parfüm gibi sıkıyorum. Herkes şey diyor: parfümün ne? Hani ne kullanıyorsun parfüm? Mis gibi böyle çiçek kokuyor diyorlar. O yüzden hani en azından kolonyaları falan bir tık böyle tuzluca ama çok iyi. En azından el kremini bir kere deneyin. Hani bu daha uygun fiyatlı. Şu Beaulis'in şeyini koydum aldıktan sonra çantama. Bir tarafı dudak kalemi, bir tarafı ruj biliyorsunuz bunu. Şöyle ruj kısmı. Bu da çok doğal. Hani her makyajda gidebilecek bir renk olduğu için bunu da çantama attım. Like It'ın bu bir tane lip oil'ini koydum. Her zaman lazım oluyor çünkü. Ben şu Blistex'in şeylerini, dudak balmlarını çok seviyorum. Her türlüsünü de kullanıyorum. Yani böyle birkaç tane hemen her çantamda birer tane farklı farklı vardır bende. Bu da SPF 15 faktörmüş. Kokusunu falan çok seviyorum bunun. Güzel. Hani böyle ruj altına falan sürmelik. Sephora'nın bir adet kahverengi bu küçük boy kalemlerinden. Tırnak yapıştırıcısı. Klasik olmazsa olmazımız. Yves Saint Laurent'in Volume Effect maskarası. Seyahat boyu. Çantamda oldum. Böyle fış fış hemen sürebiliyorum. Şurada tel tokalar. Şurada bir lastik tokam var. Bir de Yves Saint Laurent'in rengini görebilecek miyim? Göremedim. Seyahat boy yine şöyle bir renk ruju.
Bu da küçük olduğu için böyle çantamda hani bulunuyor. Evet. Artık çantamın içinde herhangi bir şey <laughs> kalmadı. Benim çantamın içinde maşallah evime taşıdığım için gene uzun sürdü videomuz. Ama bence hepsi gerekli şeyler. Hiç böyle abuk subuk şeyler çıkmaz çantamdan ama işte şekeriydi, sakızıydı. Yani bir süre dışarıda yaşayabileceğim kadar gıdaydı. Hepsi bulunuyor. Bir tek ilaçlarımı koymayı unutmuşum. Onlar yoktu içerisinde. Onun dışında her şey tamam bence. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.